Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Size yavrularımın şöyle yuvasını göstermek istedim. Yavrularım şuradaydı. Şuraya yapmıştım. Şu yastıklarla da örtüyordum. Artık kımıldamaya başladılar. Çıktılar buradan. Ben de aşağıya aldım. Korkuyorum. Daha önce diğer yavrularımı kaybettim. Çok eve yaymak istemiyordum ama yastığı gene önlerine koydum. Şu uzun minderi. Şuraya kum koydum alışsınlar diye. Şu eski şeyi şöyle. Tabii o ötmezse olmaz. Oradan illaki ötecek. Of. Arkadaşlar şuraya da Tuna'ya yapmıştım. Yine kum koymuştum. Tuna taşıdı yavrularını. Karıştırdı birbirine. Bunlar da burada oynuyorlar. Dün biz Bağcılar Belediyesi'ne gittik. İki tane kedimizi götürdük. Aşı için. Allah razı olsun. Aslında almıyorlar yani. Sahipli kedi değil. Ama durumumuzu anlatıyorum yani. İsterseniz gelin araştırın diyorum mahallemizde. Yok yani durumum yok. Aşıladılar, Allah razı olsun. Kedimiz verdiğimiz anne kedi ayın 10'unda bayram günü eksi olmuş. Dedim, sordum hani bakım yapmadınız mı, o gün tatil miydi dedim. Değildi dediler, bakım iyiydi. Enfeksiyon varmış. Dosyasına baktılar hemen, kana karışmış enfeksiyon. O yüzden kurtaramamışlar. İyiymiş yani. Bir düzeliyormuş, bir iyiymiş, bir düzeliyormuş. Yavrularını da emziriyormuş. O gün yavrularını eksi olduğunca, işte eks diyorlar, ölünce süt annelere vermişler. 3 yavruyu. Birini kabul etmiş, diğerini kabul etmemiş. Diğer süt annelere bölüştürmüşler. Şimdi ayırt edemiyorlar. Bize de göstermiyorlar. Ben resimlerini götürdüm ama abla o elindeki kediden binlerce, yani en az 500 kedi varmış yavru. Var yani, ayırt edemeyiz zaten, veremiyorlar. Büyüyünce kısırlaştırıp kısırlaştırmak için onlar da İBB'ye gönderiyormuş zaten. Kısırlaştırıp parklara salıyorlarmış. Ben de yavrumun emanetini lütfen sokağa atmış gibi olmayayım. Çok vicdan azabı duyuyorum. Yavrularımı verin. Ben bakayım ne olur falan dedim ama Veremeyeceklerini söylediler. Şimdi çok da bakımları iyi. Belediyemiz Allah bin kere razı olsun. Yani diğer barınaklar gibi değil. Haklarını yiyemem. Yani çünkü kaç defa hani böyle gidiyorsun mesela. Dün bayağı da yürüdük, ben belimde kayma var. Eşimle dolap taşıyorken 2 gün evvel stresten tutmuyordum, normalde tuttum. O belimdeki bel kaymasını azdırdım. Tutuldu belim. 2 gündür ne hurdaya çıkabiliyorum ne öylesine şey yapıyorum. Dün götürdük ama nasıl götürdük yani. Bunu da bir ben bir Allah bilirim. Kızım, yavrularını tuvalete alıştırıyorsun. Allah razı olsun da sen kendi tuvaletine girseydin anneciğim. Her neyse. İşte bu biraz masanın altına karanlık gibi ama buraya girmeyi tercih ettiler. Yani ne zaman gidersek bakıyoruz köpeklerin altı temiz. Barınağın kapısından böyle kulübeli yerde köpekler var bağlı. Zincirleri uzun. Korkmuyorlar asla yani hani eziyet görmüş köpek korkuyor, kuyruğunu içeri saklar. Böyle şey eder hani barınaklarda diğer barınakları gördüğümüz için. Hayır, korkmuyorlar köpekler, kuyruğunu sallıyor, çok mutlu. Bakıyorum içeri mama kabları full dolu, suları tertemiz dolu. Yani biz habersiz gidiyoruz çoğu zaman, hep aynı şekilde yani. Diğer tarafta da böyle eşim bak şurada da köpekler var dedi. Çıkışta futbol sahasının şeyi gibi böyle tellerin içinde onlar da yayılmışlar yatıyorlar. Yani aç köpek hani huzursuz olur. Şey yapamaz yani. Onu az çok anlıyoruz. Artık alabileceğimizden umudumu kestim yavrularım. Bunlara bakabilsem. Dün sordum yani. Böyle böyle komşum kedi getirdi, ondan olabilir mi? Ondan olabilir dedi. Evde horoz besliyoruz, yer yaptıramadık, pislik yapıyor dedik. Ne kadar silersem sileyim illa bir tanesini ağızlarını sürüyorlar, kokluyorlar. Ondan da olabilir dedi. Bir de dedim geçen sene biz aşı vurmaya getirdik komşularımla beraber size dedim. Komşularım ödedi taksi parasını hatta. Benim durumum yok diye. O aç kaçmıştı, tutamamıştık. Hiç aşısı yoktu onun yani iç dış paraziti yoktu. Parazit birikmesi de olabilir diyor. O zehirlemiş olabilir diyor. Yani her türlü yavrumu kaybettim. Asla ben bir yani yolda yürürken bir canlıya kedi şeyi bırakın kediyi bir böceği ezerim diye çok korkarım.
Böyle işte şimdi bu saatten sonra eski kanalımdaki videoları atayım diyorum. Kızımı gördükçe daha kötü oluyorum. Atmayayım mı atayım mı bilmiyorum arkadaşlar. Çok şu anda kendimde değilim. Kendimden vazgeçmiş durumdayım. Da bu canlar için bir şekilde işte. 2 gündür geceleri hiç uykum yok. Saat 4.30'tu yattım. Sabah 10 muydu neydi? Kanser tedavisi gördüm. Daha önce hiç üzülmemem lazım. Benim 5 yıl kadar falan üzüntü olmaması lazım. Ki yoksa tekrar nüks olur diye. Bilmiyorum. Çok moralim bozuk. Şu şaşının şaşı gözleri aynı paşaya benziyor. Paşaya. Korkudan yavrularıma kaç gündür dokunamıyordum. Yeni yeni dokunmaya başladım. Bunları sorduk, kısırlaştırmasını nasıl yapabiliriz dedik. Komşunun korkusuna eve aldık. Arka bahçede yavrulamış. Geçen sene 8 taneydi. Bu sene çoğaldılar dedik. İşte ev kedisi sayılıyor dediler. Ne yapayım, kedileri çamura mı sürteyim yani? Yalan konuşamıyorum ben dedim. Günlük 3 saat falan dışarı salıyorum. Geziyorlar, geliyorlar. Yan komşumuz kızıyor ama o arka bahçedeki duvarın oradaki bitişikteki komşu kızmıyor. Allah bin kere razı olsun. Onun o tarafa geçiyorlar, orada oynuyorlar yani. Bu hatta güneşliği var. Güneşliğini yırtmışlar, kadının ağzını açıp da bir laf demedi. Yani koruyor bile hatta. Allah razı olsun. Nasıl devam eder bilmiyorum. Allah razı olsun yorumlarınızdan. Bir arkadaşımız mama kumbarası falan indir demiş Dilek Hanım, sağ olsun, ama hiçbirini yapamıyorum ben. Bilmiyorum, cahilim ilkokuldan sonra. Okutmadı baba. Yani birisinden bir şey isteyemem ben yani. Öyle şeyleri nasıl isteyeyim? Bunları da barınağa vermek istemiyorum. Şimdi burada çok gibi gözüküyor ya. Şimdi o benim kızımın yokluğunu, ben onun yokluğunu hissediyorum. Yani burada 50 tane olsa o onun yerini tutmuyor. Onun yavrularının yerini tutmuyor. Bunda bir gün dövüyor. Şu eski kullanmadığımız kapı defalarca çamaşır suyuyla yıkadım. Bir kere yıkadım, kuruttum. Sonra yıkadım, iyice kuruttum. Öyle kullanıyorum. Üstüne de şöyle koli geçirdim. Ev gibi olsun diye. Tahtadan evleri var. Boyadık, yaptık ama onu girmiyorlar onun içine.
Durum böyle arkadaşlar. Saatlerim zaten 1000 saat olmuş. 4000 saat olması gerekiyordu kanalın. Abonesi de 1000 olması gerekiyordu açılması için. Ondan sonra incelemeye gidecek. Eski kanalımdaki videoları atıyorum. O müzikler tabii bilgisayar kullanamadığım için YouTube Stüdyo'daki yani normal short müziği atıyorum. Onlar hep telifli. Kaç kere telif yedim. Hatta sarı ünlem bile yemişim. Öyle yine kapanır mı bilmiyorum. Eski kanalımdaki videoları attığım zaman onun müziğini eskiden bir şey olmayan müzikler şimdi telif hakkı oluyor. Ya böyle karışık kuruşuk işler işte. Hoş hoş. Saatle de 1000 saatten 701 saate kadar düşmüş. Böyle bir daha bir geri gidiyor. Dişlerimi sıkıyorum. Diş sıkması var, o kanser alınan yerdeki taraf basıyor. 2 gündür daha fazla. Kemirme lan yuvanı. Bilmiyorum nasıl olur. Nereye kadar gider. Elim ayağım kurumuş durumda. Hiçbir şey yapmak da istemiyorum. Bütün neşemle birlikte, yavrumla birlikte neşem, her şeyim gitti. Zaten hayata zor tutunuyordum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affola, hakkınızı helal edin. Sen de çekelim mi kızım? Güzel annem benim. Güzel kızım. Yavruların orada oynuyor yavrum. Yeğenlerin, yavruların hepsi birleşmişler. Oynuyorlar. Bir sepet mutluluk var orada. Bir sepet mutluluk. <laughs> Ey Allah'ım ya. Kızım. Kardeşini özlüyorsun sen de değil mi kızım? Yetemedim yavrum, yetemedim. Koruyamadım sizi. <laughs> Koruyamadım yavrum.